Ve kayıt. Selam, ne haber? Neden ödevini yapmıyorsun? O kadar ödev verdik sana. Ödevini hazırlasana. Bak, burada ödevim vardı geçen haftadan kalma. Zamanın mı yok? İşin mi çok? <laughs> Her neyse. Gel birlikte yapalım. Komponentler 8.2, 8.5 bile değil. 5-10 dakikamızı alacak. Geçen hafta öğrendiğimiz ve yarattığımız komponentler üzerinden çok rahat yapabileceğimiz minik bir ödev vermiştim sana. Ve bunu senin yapmanı istemiştim. Bir sign up formunu zaten çalışmıştık. 5-10 dakikada login formunu kendin halledebilirdin. Şimdi bunu birlikte yapalım. Komponentleri artık burada keseceğim ve prototiplere geçmek istiyorum. Ki gayet keyifli ve eğlenceli bir konu prototipler. Prototiplere geçmeden evvel hala komponentle ilgili öğreneceğimiz şeyler var. Nereden baksam bir %15, %20'lik kısmını komponentlerin atladım. Nested komponent yapısı, slot mantığı, variables and components, daha variables'ları öğrenmedik ve sistemli çalışma üzerinde komponentler henüz bizim bilgi birikimimize dahil değil. İleride olacak, belki ikinci sezonda olacak. Dolayısıyla artık o hani belki başka eğitim setlerini falan takip ediyorsan işte orada gördüğün bazı şeyleri Çağdaş bize niye göstermedi? Göstermememin sebebi bilinçli olarak bırakıyor olmam. Dolayısıyla belki önümüzdeki sezon zamanı geldikçe, konusu geçtikçe, çalışırken ihtiyaç hasıl oldukça onları zaten görüyor olacağız. Merak etme. Bundan sonra komponentlerle ilgili anlatacağım her şey aslında seni sıkacaktır. Zaten 8 part oldu neredeyse. Dolayısıyla komponentleri artık yavaş yavaş terk edeceğiz. Şu geçen haftayı hatırlarsak ya, son yüklediğimiz dersi hatırlarsan orada uç case'leri çalışmıştık ve uç case'leri çalışırken hata ekranlarını da yaratmıştık. Kullanıcının alabileceği ön yüz hataları. Bak dikkat et, frontend hatalarını, form hatalarını, ön yüz hatalarını burada göstermiştik ve orada şeyi anlatmaya çalışmıştım sana. Bunlar ön yüz frontend hatasıdır. Bir de sistem hataları olur. Veri tabanına veya servise gider, servisten gelen cevaba göre sistemin döndüğü hatalar. Onlara hiç örnek yapmadık. Bir tane de ondan yapalım. Yine çok kısa sürecek. Toplam 5-10 dakikada, 15 dakikada bu bonus bölümü YouTube kanalına ben eklemiş olayım. Arşivde yeri olsun. Sen de eğer keyfin varsa prototiplere geçmeden önce bunu izle. Hadi bakalım. Normalde çalıştığım monitörle kameranın olduğu bilgisayar altlı üstlüydü. Artık yan yanalar. Dolayısıyla pozisyon değişti ama buna önemseme. Mütemadiyen böyle bakmaya çalışacağım ama genellikle şöyle çalıştığım için sen beni şöyle profilden göreceksin. Problem yok. Benim ne yaptığıma <laughs> değil, ne söylediğime bak. Şimdi login formunu çalışacağız dedik. Elimizde bir tane sketch var. Bu sketch zaten hayli hayli yeter. Çünkü komponentlerimiz hazır. Ne yapacağımızı biliyoruz. Şunun ötesinde bir gri kutucuklu wireframe oluşturmanın hiçbir manası yok. İnternette sana söylendiği gibi işte wireframe çizmeden çalışmaya başlamayın falan. Alakasız. Türkiye'de çalışan bir yöntem değil. Artık günümüzde teknoloji gelişti. İnsanlar, ürün geliştiricileri, yazılım geliştiricileri, herkesle aynı dili konuşabiliyoruz. Dolayısıyla aynı dili konuşabildiğimiz insanlara gri kutucuklar göstermenin çok bir manası yok.
Şu bize çok çok yeter. Şimdi yapacağımız ilk şey şu. Gelip sign up form'dan bir tane kopya alıyorum. Sign up form'un kopyasını buraya çekiyorum. Muz görselini değiştireceğim. Muz görselini değiştirmek için yapacağım şey Unsplash plugin'ini çağırmak. Unsplash plugin'ini çağırıyorum. Banana yazıyorum. Ah, yazamadım. Banana yazıyorum. Ve çıkan görsellerden bir tanesini, portrait olan bir tanesini, All Orientation'dan portrait'i seçiyorum. Çıkan görsellerden bir tanesini şöyle içeriye aktarıyorum. Bu benim yeni muz görselim. Tamam, gayet iyi. Çok önemli değil. <laughs> İkinci yapacağım şey, bu bir sign up widget'ıydı hatırlarsan. Atomik tasarım prensibine göre düşünürsek sign up widget'ı neydi? Aslında bir template'ti. Bu template'i page'e aktarmıştık. Bu da page'imiz. Şimdi bu template'ten bir tane daha kopya çıkartacağım. Bu arada senden hariç sign up form components'in frame'ini sağa çektim. Adına sign up form components demiyorum. Doğrudan components diyorum ve widget'ımın bir tane kopyasını alıyorum. Ben bunun yaptığım zaman ne yapmış oldu benim için? Bir tane instance child yaratmış oldu. Sağ tıklıyorum, detach ediyorum onu. Bak, detach ne işe yarıyor? Aha da bu işe yarıyor. Detach ettikten sonra, çünkü bu başka, tutup da bunun üzerine değişiklik yaparsak bütün sayfalarımız etkilenir. Ya da burada bunu detach edip çalışırsak o zaman zaten tasarımı sistemli çalışmamış oluruz tasarımımızı. Dolayısıyla bu arada arkadan kedi çığlıkları geliyorsa kusura bakma. Kedim şu anda sinir krizi geçiriyor. <laughs> İlgi krizi. İlgi istiyor. Çünkü çok sevdiği diğer kedim yanında uyuyor şu anda ikisi. O da içeride deliriyor. Delirmek üzere. Her neyse. Şimdi bir tane kopya çıkardık. Onu detach ettik. Detach ettiğimiz objenin adını widget sign up form'u widget login form olarak değiştirelim. Widget login form olarak değiştirdikten sonra ilk yapacağımız şuradaki sign up'ı login'e çevirmek. Bu nereden geliyor? Bak, dikkat et. Bu da instance. Bastığın zaman seni komponentlerin altındaki description'a götürecek. Dolayısıyla aslında tutarlı tasarımı sürdürüyor olacağız. Her neyse. Login'i bu şekilde buraya yazdık. Ardından sketch'imizi tekrar hatırlayalım. Full name gidiyor. Sadece e-posta ve şifre kalıyor. Ve sonrasında şuradaki checkbox'lı item da gidecek. Çünkü böyle bir şey yok login formunun içerisinde ve elimizde bir tek butonumuz kalıyor. Butonumuzun adını sign up değil, login olarak tekrar oluşturuyoruz. Tamam ve altındaki if you have an account please sign in vardı ya, bak şu. Aha, don't you have an account, sign up. Yani zaten üyeysen, şey, üye değilsen henüz gel üye ol, sign up et kendini diyeceğiz. Önce kedinin bağırışları, sonra da mouse'umun şarjı bitti. Allah'ım, bugün pek güzel bir gün değil gibi gidiyor. Bakalım ne olacak. Şimdi en son nerede kalmıştık? Demiştik ya, şu alt tarafa da bir mesaj yazacağız. Don't you have an account? Sign up diye. Onu hemen hızlıca ekleyelim. Geldim buraya login formuma. Don't kendisi zaten öneriyor. Don't you have an account? Tamam. Sign in değil, sign up. Tamam. Şimdi bunu da böylelikle ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Artık tek yapacağım şey bu login formu bir komponente çevirmek, değil mi?
Ve widget mantığıyla çalıştığımız için, yani atomik tasarım prensibine göre çalıştığımız için her şey tutarlı oldu. Her şeyin birbirine yakınsadığı bir dünyamız var. Tek yapmamız gereken change etmek, swap etmek. Gelip bunu, bu widget sign up formu, bu arada adı artık sign up form değil bunun, login form. Şimdi gelip bunu sadece seçip login formla yer değiştirdiğimiz zaman bak ne kadar kolay. Tam olarak şunu üretmiş olduk. Anlaştık mı? Bayağı hızlıca yarattık. Neden? Çünkü elimizde bütün komponentler vardı. Ne yapacağımızı biliyorduk. Böylelikle hızlıca üretmiş olduk. Şimdi hem sign up tarafında eğer ki e-posta adresim sistemde zaten kayıtlıysa hem de login tarafında eğer ki girdiğim e-posta adresi sistemde kayıtlı değilse kullanıcıya servis tarafından döndürdüğümüz bir mesaj iletelim. Yani bir sistem mesajı iletelim. Bunun için de bir modal yapısı kullanabiliriz, bir pop-up yapısı kullanabiliriz, bir pop-up çıkartabiliriz kullanıcının karşısına. Yapacağımız ilk şey şu frame kadar yine bir frame üretmek. 1440'a 812 bir frame üretiyorum. Adına overlay diyorum ve ardından içerisindeki rengi 00, belki 80 falan yapıyorum. Şimdi bunu bir kitleyelim. Bunu üzerine alalım. Bakalım nasıl görünecek. Tamam. 80 biraz çok gibi. Onu 70 yapalım. Gayet güzel olsun. Tamam. Overlay'imizi böylelikle oluşturmuş olduk. Yani bu pop-up'ı taşıyacak olan maske gibi düşünebilirsin. Bunu da komponent haline getireyim. Bunu da komponent haline getireyim. Şimdi bir anlamı yok aslında. Yani hani okey, birazcık burada şımarıklık ediyorum komponent haline getirerek bunu ama neden olmasın. Overlay dedim. İçindeki rengi de yine sisteme dahil edeyim. Style, overlay. Yapıştırdım. Tamam. Şöyle general'ın içine alalım ve ardından modalımızı tasarlayalım. Modalımız neye benzeyecek? Bir kere modalımız, bu overlay'imiz artık hazır. İstersen şöyle login form'un ya da login form'un demeyeyim. Şu sign up form'un press button, son sign up form'un içerisine bir kopya alayım. Bu kopyaya exist error. Tamam. Okey. Şimdi bunu geldim. Şöyle çoğalttım. Altındaki şu gereksiz detayları bir sileyim. Akış bunu anlatmıyor şu anda. Bununla bir işimiz yok. Şu press değil, enable. Şu da yine. Ha gerçi bu press, tamam. Bu seçili ve nihayetinde şu içerideki tüm her şeyi bir frame'in içerisine alabilirim. Bu frame'e content ismini veririm ve kitlerim. Background content ve bastığımda bunu içeriye aktarmış olurum. Ignore auto layout yaparım. Böylelikle yukarı çıkardığımda ignore auto layout'lu bir şekilde altındaki her şeyin kilitli olduğu, overlay'imin de içerisinde yaşadığı bir yapı elde etmiş olurum. Şimdi üzerine sadece modalı çalışmak kaldı. Başka yol yok muydu? İlla böyle çetrefilli bir yol mu sergileyecektik? Yo, illa öyle olmak zorunda değildi. İstersen şu Email exist error'ı object'ten rasterize selection diyerek onu piksel tabanlı bir görüntüye çevirip, bak artık piksel oldu, gördün mü? Yani bu arada videoda yeni bir şey öğrenmeyeceksin ama bak öğrendim. Rasterize selection diyerek onu piksel tabanlı bir objeye çevirdik. Böylelikle bak piksel tabanlı olduğu için her yer yakınlaştıkça bozuluyor, uzaklaştıkça biraz daha düzgün görünüyor. Bunu böyle bir dummy görsel olarak ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. Geldin 09 dedin. System error diyelim. İçindeki her şeyi bir yok edelim. İçindeki her şeyi yok edelim şeye kadar, arka plan rengine kadar, yani boş bir frame yaratalım ve bunu içine bırakalım. Ardından şimdi overlay'imizi gelip buradan overlay'imizi içeriye alabiliriz ve şimdi auto layout'a, şey, ignore auto layout'a dönüştürüp buraya ekleyebiliriz. Bu da başka bir yol. Fakat tabii şuralarda bir değişiklik olursa bu eski kalacak rasterize ettiğimiz için aklında olsun. Bu iki yol izleyebilirsin burada. Şimdi bunu yaptık. System error modalımızı çalışalım. Modal aslında basit bir modal olacak. Bir kere frame aracını elbette kullanacağım. Frame aracını seçip bir frame yarattım. İşte 400'e 400 diyelim şimdilik. Yine ignore auto layout diyelim. Şöyle ve içerisine white rengini ekleyelim. Tamam, okey. Şöyle bir ortalayayım. Kenar yuvarlaklığını şöyle bir 24 yapalım. Tamam. İçerisine şimdi bu istediğimiz mesajı ekleyebiliriz. Yine View tarafında, Vuesax tarafındaki ikonlardan yararlanacağım bunun için. Sen beni bekle. Hemen Vuesax'tan ikonumu getireyim. Buraya bir ekleyeyim. Vuesax'tan getirip eklediğim ikon şu. Bu ikonu ekledim. Hemen ikonun ayarlarını yapıyorum hızlıca. Bunları birleştiriyorum. Ardından flatten hale getiriyorum. Icon ismini veriyorum ve içerisindeki fazlalık olan bound area'yı silip Danger'ı yok ettikten sonra, yine son klasörünü de bitirdikten sonra Danger ismiyle kalabilir ve nasıl buradaki renk General Main Color'sa burada da General Main Color'ı seçiyorum. İkonum hazır. İçinin de scale scale olduğuna eminsem problem yok. Şimdi geldim tekrar modalıma. Bu ikonu Danger diyerek arayarak da bulabilirsin veya yolunu izleyerek de bulabilirsin. Şöyle 24'e 24, birazcık büyütelim. Mesela işte 80'e 80 diyelim. Tamam. Bu hemen şurayı bir auto layout'a çevirelim. Her şey yerli yerinde ve düzgün olsun. Şuradaki büyüklüğü dikkate alabiliriz. Katamaran fontu. Şunun kopyasını buraya yapıştırdım. Bunu bir auto width'e çeviriyorum. Ardından auto layout'umu yukarı aşağı bakacak hale getiriyorum. Ve ardından buraya bir başlık atacağız. Diyeceğiz ki registered email. Şimdi şunu bir ortalayalım. Altına da bir metin ekleyeceğiz. O da yine şu renkte olabilir. Yani bunun aynısının bir kopyasını alarak bunları yapabilirim. Derim ki işte your email is already okay. Tamam. Şimdi diyelim ki if you have forgotten If you have forgotten password, we can send you link. Tamam. Reset link. Burada bunlar auto width olduğu için ister istemez de dışındaki çeper, dışındaki taşıyıcı bir auto layout olduğu için dinamik davranıyor. Şu kenar boşluklarını bir düzgünce ayarlayalım. 24'e 24 olsun yukarıdan aşağıdan. Şunlar da bu kadar şey olmasın. Bunun bir sabit genişliği olsun. Şöyle mesela 500 olsun. Bunlar da içeride hepsi fill konumda olsun şu hariç. Ve böylelikle ister istemez daha düzgün bir görüntü elde etmiş olalım. Şunları da ortalayalım. Tamam. Ardından 24'e 24 demeyelim. 32'ye 32 diyelim. Tamam. Ardından buraya bir buton ekliyoruz. Diyelim ki button. Şu butonumuzu buraya alalım. Sign up değil. Aha, reset link. Tamam. Reset password. Tamam. Harika. Böylelikle kullanıcıya eğer ki aynı maili girerse tutup da yani işte zaten sistemde olan şu maili girerse kullanıcıya diyoruz ki ya belki de mail adresini kaydettiğini, daha önce sisteme dahil olduğunu unuttun. Gel buraya, şifreni sıfırla, hayatına devam et. Burada bırakmayalım. Bu yani tamam, çok güzel ama bir de şu da olabilir. Şeyse şifresini hatırlıyorsa da login olsun. Yani belki de şifresini hatırladı o anda. Dolayısıyla kullanıcıya sistemle kullanıcı arasında bir köprü kuralım. Yani bunu kapatsın. Kapattıktan sonra şuraya sign in'e gelebilir. Bunda bir sorun yok. Biz kullanıcıya daha düzgün bir öneri sunalım. Diyelim ki if you remember in. Okay. Şimdi bak daha iyi oldu. Hatta şu sign in'i yine şuradaki gibi, hatta bak şuradan alalım. Tamam. Heh, okay. Şimdi şununla şunu bir ayıralım. Bunlar kendi başına bir content. Neler? Şunlar kendi başına birer content. Bu arada şu auto layout'un adı frame kalmış. Modal diyelim. Bu yarattığımız frame'in frame gap için var. Dolayısıyla gap wrapper ismini veriyorum buna. Bakan kişi de buraya okuduğunda ne olduğunu anlasın ya. Bunu niye frame içine aldın da auto layout'a çevirdin, anladın mı? 8 diyelim. Ve ardından şunla şunun, şu artık tek bir obje ve şunun arasındaki boşluğu istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Tamam. Ardından modalım hazır olacak. Bir line çizmek için iki yol izleyebilirim. Bir tanesi P tuşuna basarak bir line çizebilirim. P tuşuna bastığımda gelen pen aracıyla şöyle shift tuşunu da kullanarak düzgün bir line çizip ayarlamalarını yapabilirim. Ya da frame aracını kullanırım ve şimdi bir penle çizgi çizdiğinde 325'miş genişliği ama yüksekliği 0. Veya işte sen ne ayarlarsan sonuçta bu bir çizgi ama frame aracını alırsam mesela F tuşuna basıp işte yine 300'e 1 gibi bir line çizebilirsin. Ama unutma, biri frame, biri line olur. Ben şimdi line çizeceğim. O yüzden pen aracını kullanıyorum.
Geldim, şöyle uyduruktan bir çizgi çizdim. Bu çizgiyi şunun içine aktarıyorum. Emin oluyorum aktardığıma. Ardından bak, vektör olarak oluştu zaten burada, gördün mü? Divider diyelim. Bunun rengini şöyle bir koyu olmaktan çıkartalım. Şöyle light gibi bir şey yapalım. Bak, light gibi bir şey yaptık. Hatta daha da light bir şey yapalım. Mesela page background'u kullanalım. Tamam. Ve nihayet zaten boşluğu sağladı benim için. Hadi küçük bir dokunuş daha yapalım bu line'a. Geldim, Advanced Stroke Settings dedim. Ardından da solid değil de dashed ol, yani çizgi çizgi ol dedim. Gerçi biraz rengini arttırabilirim ya. Çok varla yok oldu. Şöyle yapalım. Light'a basalım. Light hale getirelim. Ardından da bu light'ın opasitesini düşürelim. Şöyle. Ama artık üşeniyorum sisteme kaydetmeye. Sisteme <laughs> kaydetmeyeceğim. Şaka şaka, hayır. Her şeyi sisteme kaydedeceğiz. Şu width değerini fill konuma getirelim. Böylelikle auto layout'la birlikte çalışsın. Ardından hatta şu 32 32 yapmıştık. 40 yapalım. Tamam. Şuradan yukarıdan aşağıdan 40 yapmayacağım. Ardından buradaki rengi de yine gelip stroke'a şöyle artıya basıyorum. Style'a geliyorum. Diyorum ki işte light opacity 40. Bunu da şöyle genel bir renk olarak general'ın içine ekledim. Böylelikle ne oldu? Bak, registered email hatasını bu şekilde oluşturmuş olduk. Şuradaki main color'ı da negative'e basalım. Bak, tamamen oluştu. Gayet de güzel. Şimdi yapacağımız şey iki şey. Bir tanesi bunun bir de login halini çalışmak ama login halini çalışmadan önce ilk yapacağımız şu olmalı. Bunu bir komponente çevirmek olmalı. O zaman geliyorum şuradaki komponent alanıma. Komponent alanımı şöyle biraz genişletiyorum ve sonrasında bunu alıp şuraya ekliyorum ve komponente çevirdim. Bu artık benim için bir komponent. Hatta bir drop shadow verebiliriz. Bu drop shadow sayesinde, gerçi zaten yeterince ön plana çıkıyor ama biraz daha drop shadow sayesinde biraz daha ön plana çıkabilir. Şöyle 10'a 10, işte blur 20 ve rengi ise o 00025 değil de 10 gibi bir renk. Böylelikle bunun üzerinde biraz daha şey görünecek bak. Dikkat çekici ve ön planda görünecek. Burada da aynı şekilde dikkat çekici ve ön plana çıktı. Burada pozisyon X, gölgenin X'i, gölgenin Y'si, blur, vereceğimiz drop shadow'un blur'unun ne kadar radius'a sahip olacağı. Bu spread, gölgenin objeden, elementten ayrılması, uzaklaşması anlamına geliyor. Bunu kullanmayacağız ve rengini de bu şekilde ayarladık. Bu shadow'u da yine artıya basarak General Drop Shadow olarak sisteme ekliyorum ve sonrasında eğer istersen bu ikisini birleştirip bir template'e çevirebilirsin.
Ve oradan sonra buraya aktarırsın. Şunları silelim. Ya da artık bu da hazır, bu da hazır. Tek tek de aktarabilirsin. Şimdi ilk yapacağım şey bunları bir template'e çevirmek. Şimdi bunu illa bu overlay'i illa modallarda kullanmak zorunda değilsin. Başka şeylerde de kullanabilirsin. Dolayısıyla sadece overlay modal için yok. Overlay'i atıyorum üzerine başka bir şey, daha geniş bir modal, daha büyük bir element için ayırabilirsin, kullanabilirsin. Dolayısıyla şey yapmakta fayda var. Birleştirmekte ve bu ikisini birbirinden ayrı tutmakta yine fayda var. Bunun bir kopyasını aldım. Bunun bir kopyasını aldım. Buraya getirdim. Tamam. Ardından bunun bir kopyasını aldım, buraya getirdim. Bu ikisi burada duruyor. Ve bu ikisini bir hale getirip bir template'e çeviriyoruz. Böylelikle modal with overlay komponentimiz aslında oluşmuş oluyor. Anlaştık mı? Şu ikisini geldin, aldın. Modal, şu modal, şunu şuraya alalım. Şu overlay. Bu ikisini sağ tıklayıp veya işte şuradan gelip kebaba tıklayıp create component diyerek tek bir komponente çevirdik ve artık adına modal with overlay diyebiliriz. Overlay'i ayrıca istediğimiz yerde kullanırız. Bunu ayrıca istediğimiz yerde kullanırız. Bunu dinamik hale getirip farklı farklı varyasyonlarını yaparız. Ve istersek modal with overlay. Bu biraz gelecekten bize sesleniyor. Şimdi bunu niye template haline getirdin? Bunu niye template haline getirdin? Tek tek uygulasaydın. İşte aslında atomik tasarım prensibinden kastettiğim bu. Bunu ileride slot mantığıyla birleştirerek çok daha güzel şeyler yapabiliriz. Şimdi bunu bir ortalayalım. Şurada ortalama hatamız olacak yoksa. Ardından da bu modal with overlay'i içeriye artık ne yapabiliriz? Çağırabiliriz. Diyeceksin ki ya 1000 sayfalık sistem içinde bunu mu yapacağız? Evet ama bir kere yapacaksın ve sorun yani istediğin kadar kullanacaksın. Sorunu kökten ortadan kaldırıyorsun. Yoksa tek tek işte overlay'i ekle, modal'ı ekle, bilmem ne yap. Aslında iyi bir yol değil. Bu çok daha iyi bir yol. Her neyse geldin, bastın. Bak registered email'i buraya eklemiş oldun. Böylelikle kullanıcıya diyoruz ki ya senin mailin zaten var. İstersen gel mailinin şifresini unuttuysan, yani sisteme dahil olduğun şifreyi unuttuysan şifreni sıfırlayalım. Veya hatırlıyorsan da gel giriş yap. Şimdi tabii bunu böyle yaptık. Buraya bir çarpıya ihtiyacımız var. Yoksa kullanıcı bu alandan kurtulamaz. Onu nerede yapacağız? Onu burada yapacağız. Onun için ne kullanacağız? Yine ikon setimizi kullanacağız. Bekle, ikon setinden ikonu alıp geliyorum. Şunları silelim ve nihayet içine rengi verelim. Main color. Ve ikonum hazır. Şimdi bak tek yapacağım şey şu. Gelip buraya bu ikonu dahil etmek. Bak burada duruyor.
Biraz büyütmek, 40 diyelim mesela ve ardından onu ignore auto layout'a basıp bu alandan azade şekilde çalıştırmak. Sağ üst köşeye getiriyorum. Constraint'inin right and top olduğuna emin oluyorum. Eğer right and top olduğuna emin olmazsan constraint'inin ne olacağını şimdi göstereyim sana. Geldim. Bunu mesela right and top yapmadığını varsayalım. Scale diyelim. Bunu da mesela bottom diyelim. Bunu gelip böyle büyüttüğünde, küçülttüğünde bak düzgün hareket etmiyor, gördün mü? Scale ediyor veya bu burada kalıyor ama right and top yaparsan ignore auto layout'tayken büyüttüğünde right'ta devam edecek seninle birlikte ve yok yüksekliğini ayarladığında top'ta devam edecek seninle. Yani oraya aslında kendini çapalıyor, sabitliyor. Şimdi ne yapmış olduk? Böylelikle kullanıcıya kapatma imkanı, yani kontrolü ona vermiş olduk. Şimdi bunun aynısını login için yapmak isteseydik kullanıcı gelip buraya e-postasını girseydi. İşte focus dedi. E-mail. Neymiş e-mailimiz? E-mail'i de kopyalayalım. Heh. Şöyle doğrusunu kopyalayalım. Şifresini de girdi. Password dedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, tamam. Login'e bastığı anda kullanıcıya bir tane daha hata verdirebiliriz. Sisteme gider. Sisteme gider. System error yani. Sisteme gider. Sorar, der ki ya bu kullanıcı var mı? Şifresi bu mu? Sistem der ki ya kullanıcı yok. Şifreyle de bir ilgisi yok bunun. İstersen kullanıcıyı sign up olmaya yönlendir. Dolayısıyla aslında güvenlik açısından çok iyi değil ama biz pratik olması adına bunu böyle yapalım. Geldim, az önceki yöntemi kullanabilirsin. Object'e basıp rasterize layer dersin. Şuradan rasterize selection ya da böyle yapmak istemiyorsan az önce anlattığım gibi left and right'ı bir frame'in içerisine alıp background content ismini verirsin. Onu kitlersin. Böylelikle kitlenmiş olur. İçindekiler hareket etmez. Bak gördün mü? İçindekiler artık hareket etmiyor. Şimdi gelip şu derine kazalımın altındaki modal with overlay'i buraya aktarırsın ve ignore auto layout deyip şuraya yerleştirirsin. Şimdi tek yapman gereken buradaki içeriği dinamik bir şekilde düzeltebilmeyi sağlamak ya da gelip bundan bir tane daha oluşturmak. Bir tane daha oluşturalım. Buna detach diyebilir ve yeniden komponente çevirebilirsin. Yahut bunu gelip artıya basıp variant dersin. Bak, biraz daha nested component yapısına girmeyeceğiz dedik ama biraz girer gibi olduk. Bir tane daha kopyasını çıkartırsın. Ardından modal type ismini verirsin. Bak, registered New user dersin. Böylelikle registered'da bu görünür, new user'da bu görünür. Bunun için metni yazarsın. Buraya da metin olarak deriz ki işte are you new here? Ve şunu sileriz. İki şeye gerek yok. Tek cümlede bitiririz yani. We couldn't sign up dersin. Şunu şöyle silersin. Bak, bu da bu şekilde gayet güzel olur. Hatta şu sign up'ı şuradan çıkartıp, şu frame'den çıkartıp araya bir boşluk vermeyi sağlarız. Ekstra bir separatöre ihtiyacımız yok. Are you new here'ı da böylelikle çalışmış oluruz. Şimdi bunun arasındaki, bunu da bir auto layout'a çevirdim düzgün görünsün diye şurada. Bunun rengini de negatif yapmayız. Atıyorum şöyle yaparız. Tamam. Ardından buraya gelip şuradaki artık bu varyantlı bir şekilde çalışıyor. Modal'ı registered değil new user'a çeviririz. Hata verdi. Hash değeri 454 olduğu için bunu hug yaparsan düzelecek. Hug yaptık. Düzeldi. Şurada da düzeltelim. Hug mı? Hug mı? Tamam. Okey. Böylelikle nerede hug değil? Şurada hug değil. Burada sabit kaldı. Hug diyelim. Hiçbir zaman hata almayalım. Böylelikle kullanıcı burada login'e bastığında da sen yenisin galiba. İstersen e-posta adresini bulamadık. İstersen sisteme üye ol demiş olduk. Totalde, overall'da ödevi tamamlamış olduk. Login ekranını çalıştık. İki tane de sistem hatası kullanıcıya ilettik. Bunu yaparken ilginç metotlar kullandık. İşte overlay'i devreye soktuk. Modal çalıştık. Sonrasında modal'ı overlay ile birleştirip template haline getirdik. Sonrasında da bu modal'ı varyantla çoklayıp daha dinamik sayfalar üretmek adına tek bir template'ten birden fazla modal çağırarak daha dinamik, daha güçlü bir sistem yarattık. Bundan daha iyisi olmaz mıydı? Olurdu. İstersen böyle bile çalışmak zorunda değildin. Ama bu işte ilerleyen konular ve nested component yapısıyla karşımıza çıkacak. Daha farklı yöntemleri kullanarak uygulayacağımız pratikler, şimdi değil. Senden ricam buraya kadar lütfen sen de pratik et. Şu ödevini bir yap. Ödevini yaptıktan sonra şu pratikleri bir gerçekleştir. Bunlar da ödevin olsun. Ardından bir sonraki videoda prototiplere geçelim. Kendine iyi bak. Hadi bay bay.